Evet sevgili arkadaşlarım, 8. sınıflarım. Yeni nesil soru, yeni nesil soru. Aha da yeni nesil soru. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r kareymiş. Bunu bir dedem de biliyor. Pi r kareyi dedem yıllardır biliyor. Gül Hanım bir yüzünün alanı 3x kare artı 12x artı 12 santimetre olan daire şeklindeki pizzayı. Kardeş yiyin gitsin ya. Bak canım pizzayı Gül Hanım 4 eşit parçaya ayırmış. Tabanı kare olan şeklindeki tepsiye de aha beyle dizmiş. Bak hele fantaziye. Yani şöyle zıkkımlansanız ne olurdu bu pizzayı? Sen pizzayı al. Çeyrek çeyrek ters çevir. Kare tepsiye koy. Zaten ben yıllardır anlamış değilim. Şimdi bak. Yuvarlak pizza üçgen şeklinde kesilir. Kare kutularda eve gelir. Nasıl bir fantazidir bu? Gül Hanım Allah bildiği gibi yapsın seni. Buna göre diyor tepsinin taban çevresinin uzunluğunu, bak tepsinin tabanı bunlar. Santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeyi bulup Gül Hanım'ın bayramda elini öpmemiz lazım. Ne yapacağız? Şimdi dairenin alanını pi r kare. Dedem de biliyor. Bak şuranın alanını vermişler. Şuranın alanını vermişler. 3x kare artı 12x artı 12 gibi bir fantastik alanı var bu pizzanın. Ne bulacağım? Şimdi alan pi çarpı r kare mi? Alan verilmiş. Ne vermişler? 3x kare artı 12x artı 12 alan yerine yazdım. Pi yerine 3 yazacağım. Ve çarpı r kare. Buraya kadar anladık mı? Derdim yarıçap bulmak. Yani şuradan şu orta merkezden şöyle kenar olan çizgi. Yarıçap bulmak. Yarıçap şu. Şuralar yarıçap. Burada da burası yarıçap. Derdim yarıçap bulmak. Şimdi burada çarpanları ayırma konusunda ortak parantez diye bir konu var. Sevgili arkadaşlarım burada üçler ortak. Bakınız. 3 parantezinde x kare artı 4x artı 4 olduğunu gör. Bak. Bunun içinde de 3 var. Bunun içinde de 3 var. Bunun içinde de 3 var. 3'ü kapının önüne koydum. Geri döndürdüğümde bu çıkıyor mu? Çıkıyor. Doğru almışım o zaman. Çarpı pi r kare.
Şimdi ne yapabilirsin? Her iki tarafı temizinden 3'e bölebilirsin. Aha da bunlar helalleşti. Bunlar da burada vedalaştı. Bir şeyler oluyor sanki. X kare artı 4x artı 4 kaldı. Bakınız x kare artı 4x artı 4 eşittir r kare kaldı. Burada çarpanlara ayırma var. Burada ortak parantez vardı. Burada çarpanlara ayırma var. Burası x, x olur mu? Burası da artı 2 ve artı 2. Doğru mudur? Çarpımları bunu veriyor. Toplamları kardeş kardeş bunu veriyor. Yani bu durumda burası ne oldu? X kare artı 2'den 2 tane oldu. Yani karesi şeklinde oldu. Ha? R kare. Şuradaki kareler bay bay olsa, birbirini görmese, yarıçap ne çıktı? X artı 2 çıktı. Pizzanın yarıçapı bulundu. Ne bulunmuş? Pizzanın yarıçapı bulunmuş. Şurası bulunmuş. Bak bak bak. Bak hele bak bak. Pizzaya bak. Hep Gül Hanım'ın işleri bunlar. Şurası kaçmış arkadaşlar? Şuradan şuraya kadar olan yer kaç? X artı 2 mi? Şurası x artı 2. Artık burası x artı 2, burası x artı 2. Hele dur bir kenarı bulalım şöyle. Burası da x artı 2. Tepsinin bir kenarı. Hop, ikisinin toplamı. Bu da cebirsel ifadelerde toplama. 7. sınıfta da var, 8'de de. 2x artı 4 yapıyor mu? Tepsinin bir kenarı 2x artı 4 ise, lanet olsun bitmedi daha soru. Taban çevresi. Tepsinin çevresi. Tepsinin bir kenarı 2x artı 4 mü? Haydi hayırlı olsun. Bunu bir de 4 ile çarpacağız. Yani 4 katını alacağız. Yapıştır 8x. Bir daha yapıştır 16. İşte. C şıkkı. Nasıldı? Pizzayı dümdüz sıkkım lan sana. Ya pizzayı, bu yuvarlak pizzayı böyle alıp da bu tepsiye böyle dizmek ne demek? Ben hala anlamış değilim. Neyse. Gıcıklık olsun, parayla olsun.